Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyoruz. Evet, yanımda Hakan var, telefonda konuşuyoruz. Konuş bakayım.
Merhaba.
Sesini açayım biraz duysunlar. Konuş.
Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar diyor. Evet gidelim. Çok anlaşılmıyor ama neyse. Böyle gidelim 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 gidelim. İnşallah video kasmıyordur. Var ya çok uzun olunca kasabiliyor. Kapattım kapıları, kimse kaçamaz.
Ben de öldüm. İlker. Öldüm ben.
Öldün mü sen? Kim öldürdü?
Ya ben de tam göremiyorum. Aha bak, kafasında pembe saç var.
Aa o mu?
Böyle kolyesi kırmızı böyle.
Şerif kim?
Kolyesi kırmızı.
Gördüm gördüm. Önümde öldürdü adamı. Allah Allah Allah. Oğlum çok kötü oyun lan bu.
Bir.
Oğlum. Hadi be. Şansıma küseyim.
Arkadaşlar.
Şansıma küseyim. Lan oğlum ya. Nasıl bir şanstır bu ya? Bak camın arkasına kamera gitti diye camın arkasına sıktı adam. Böyle şans olabilir mi? Cidden mi ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar?
Arkadaşlar.
Hay şansıma ben ya.
Bir murder oldu. Bir murder oldu. Valla geldim. Herkesi kestim. Bir İlker kazandı.
Hakan bak kıyafet bu.
Herkesi buldum.
Pembeli var ya. Pembeli var ya Hakan. Deminki katil bak. Kıyafeti bu. Görüyor musun? Bitirmiş. Kolyesi ve üstü bak. Kıyafet bu. Alevli malevli böyle. Bu. Kıyafet bu. Efsane ama çok zor bir parkur. Bunu bitirmek imkansız. 5 saat uğraştım ben arkadaşlar. Hadi bakayım. Bir kere katil olmak istiyorum. Videoda bir kere katil olmak istiyorum. Dur shift yok açacağım. Bir kere katil olayım ya. Bir kere lütfen ya. Makine yerine gel. Makine. Makine. Gel makineye gidelim gel. Gel gel makineye gidelim. Gir bakalım.
Önce sen git.
Hayır girer misin lütfen? Lan. Bakalım. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Innocent. Çekil. Çekil. Ben girmiyorum. Gidiyorum ben. <laughs> Şaka şaka.
Ya kaçıyorum ya.
Innocent'im ki ben.
Kaçıyorum dedim.
Innocent'im ben. Korona, korona, baksana bu korona, baksana bu korona. <laughs> Şuna bak. Pizzaymış lan bu, korona değilmiş.
Ama maske
Bakalıyoruz, bakalıyoruz, bakalıyoruz.
ama maske
Innocent, hadi gidelim. Aa burada silah var, bunu alsak gene güzel.
alınmıyor ya.
Bak, bak, bak gene bu katil.
Alınsa ama giremedim.
Bak, bak bunda hile var. Bu valla. Şerif beni vuracaksın. Şerif, Şerif, Şerif beni niye vuruyorsun Şerif?
Şerif beni vurdu ya. Böyle şey olur mu? Şerif beni vurdu ya. Şerif beni vurdu.
Oynamayı bilmiyorlar ki.
Ay böyle şansı ben ya. Bu arada Build Battle Piggy'deki de Kral Bro MK var ya.
Tahmin görmeden
Piggy'deki kıyafet Piggy'yi bitirince de kıyafet Piggy, o pembeli mambeli bir şey veriyor. Şuna bakayım. Siz bunu izleyin arkadaşlar. Ben de şuradan bir şeye bakmam gerekiyor evden. Siz onu görüyorsunuz zaten herhalde. Bakayım. Evet görüyorsunuz. Tamam.
sorun yok. Nerede abi?
Tamam gözüküyor. Sayfayı yenileyelim. Cem K19 evet. Akşama doğru yayınımız olacak. YouTube'da olacak. Akşama doğru yayınımız olacak. YouTube'da olacak. Herhalde 12.30'dan sonra olur yayınımız. 1'de falan bitiyor herhalde. Evet. 1'den sonra olabilir. Zaten size bildirimleri açtığınızda veriyor. Abone olmayı like atın. Ondan sonra orada bildirim zili var arkadaşlar. Zil var. Onu tıklayıp tümünü seçersiniz. Yayın başlayınca size de bildirim gelecektir. Ve videolardan da haberdar olacaksınızdır. Gidelim. Çekil çekil, aşağı attın beni. Niye beni aşağı attın? Gizli yere. Girdim ben gizli yere. Ne?
Gel gel bizimki çıktı. Bizimki çıktı bizimki.
Geldim. Bak bak bak, kime noob istiyorsun siz? Sen kime noob istiyorsun lan?
Bana yok diyebilir çünkü benim zaten değilim ben.
<laughs> Kendini noob diyen biri. Lan gene innocent. Bir tane katil olamadım var ya. Yeter ya.
Ben de.
Bir kere şerif oldum, o da video dışında. Kaç dakika oldu arkadaşlar?
Aa katıldım.
Bakalım bakalım bir ona, bakalım bakalım bir ona.
Oluşturalım. İlker gel şeyimizi oluşturalım gel.
Bir dakika.
Kopyamızı oluşturalım.
Bir dakika. Bir dakika. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Konuş bakayım be.
Hepinize selamlar arkadaşlar.
Tamam. İyi, şu an ses patlaması olmuyor. 15 dakika olmuş. Tamam geliyorum. Neredesin? Aşağıda mısın? Geldim. Gir. Dur bekle. Ha niye bozdun bunu?
Önce sen girsin.
Gir. Gider misin? Gir. Hadi adam geliyor, gir. Hay senin ben girmemezliğine niye girmiyorsun? Gitti de. O girseydin var ya adamdan kurtulabilirdin. O seni bir yere teleport edebiliyor hata olursa.
Ya öldürüyor ya teleport ediyor bir anda.
Öf, tabancaya baksana bir. Anam şeymiş, bıçakmış. Krom var böyle değişikli değişikli.
Radyo bedava, radyo bedava, radyo bedava ama ben anladım.
Radyo bedava mı? Ne alaka? Lan yalancıya bak ya. 475 Robux. Sen de 500 Robux vermiş de bize söylemiyormuşsun. Elit almış ya. Petini çıkar bakayım. Elit petini çıkar. Elit'in petini çıkar çabuk. Petini çıkar bakayım. Çıkar petini. Elit petini çıkar mısın? Hakan Elit'ini çıkar.
Ya beni.
Ya ama almıştı. <laughs> Almıştım vallahi da billahi. Hep innocent oluyorum var ya. Kesin sen katilsindir. Kesin sen katilsindir. Ben yerime gidiyorum ya. Ben bu haritada hep tepede saklanıyorum. Şerif ölünce Şerif'in tabancasını alıyorum. <laughs> Önümde öldürmeyecektin. Önümde öldürmeyecektin. Hadi bakayım.
Ne bileyim ben senin şerif olduğunu.
Hep ortalıkta öldürmeyeceksin ki. İnsanları ortalıkta öldürürsen gidersin. Oğlum aynı tip var ya, şuna bak.
Ortalıkta öldürdüm ya.
<laughs> Aynı tip.
Ben seni şerif oldum. Ben sana yürüyordum.
Hakan aynı tipleriz var ya, bir omzumda şey yok, bir de ondan takılı değil benim, aynı tip yoksa. <laughs> Pantolon falan mı aynı? Pantolon aynı değil bir de. Bir tane daha Aa, hos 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 hos. Bakalım. 7 dakika olmuş, az sonra bitiririz. Video inşallah kasmıyordur, yoksa koyabiliriz. Çok güzel koyarız var ya inşallah. İnşallah. Hep innocent, hep innocent, yeter artık ya. Üf. Videoyu bitireceğim. Bu son elimdi benim. Bu son elimdi. Bundan sonra bir el daha oynayacağım. Tabii katil olursak diğer elde bilmiyorum. Ne olacağız mi acaba? Of ya. Of ya. Oğlum bunda kaç kişi var? Gidiyorum ben, saklanacağım. Gelin gelin. Ana! Lan burada da var. Hakan çabuk F'ye bas. Hakan F'ye bas. Arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar, bilmeden event tamamladık. Bilmeden event tamamladık. Şu lan yanlışlıkla gösterdim. Hay şansımın içine. <laughs> Yanlışlıkla bıçağı gösterdim. Arkadaşlar bu bıçağı ben faktör haritasında Sabrina'dan aldım. Bakın burada da şey arkadaşlar, bakın şeyden geliyorsunuz. Şu aşağıya iniyorsunuz arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. Televizyonun içinde burada Craft var. Bunun içinden F'ye basıp bıçağı alıyorsunuz. Efsane bir bıçak.
Evet, ben de bastım ama gelmedi.
Ekranda çıkıyor geldi diye. F'ye basman gerekiyor.
Bastım olmadı.
Alırsın. Faktör haritası biri burada çıkarsa alırsın ya. Başka nerede var bilmiyorum. Oğlum <laughs> bunlar birbirlerine mi vurmuşlar? <laughs> Vallahi birbirlerine vurmuşlar ya. Sinirlere bak. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Lan oğlum seni vuracağım lan. Seni vuracağım oğlum. Aha havada gitti. Var mı lan başka? <laughs> Var mı lan? Oğlum nerede adam? Adamın yerini söyle. Bak buradan geldi lan.
Adam çok güzel yerde. Hayır çıkma.
Lan.
Aslan aslan aslan. Adam
Adamı şaşırtacağım.
Lan insan kaç dakika kaldı?
Daha var ya. Süremiz yok ki bizim. Obezite süre yok ve artık 20 dakikanın bile üstüne çıkabiliyorum. Adam şimdi. Bak şimdi. Hadi bakayım. Hayır. Hayır alamazsın. Hayır alamazsın. Hayır alamazsın. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Beni katil yapmayacaktınız. Beni katil yaparsanız ölürsünüz öyle. Hadi bakayım. 10 dakika olmuş, bitirelim. Gelin bitirek. Gelin bitirek. Aa, faktör çıktı. Son elimiz ya da şimdi değil. Son el. Son el. Son el, son el, son el. Faktörü. Bak burada şey, dışarıdaki araba var ya Hakan. Dışarıdaki kamyonun içini açıyorsun. En arkaya gidiyorsun. Sabrina'dan F'ye basıp alıyorsun bıçağı.
Ne?
Gösteririm ben sana.
Ya sen bir daha burada sıkman mucize.
Evet, mucize gene yapsan tabii ki. 3 şansla nasıl Hakan katil olur? Neredesin Hakan, gel. Bahçede dur. Bahçeye gel. Ha. Yok o sen değilsin. Bahçede dur. Bahçede, bahçede, bahçede. Bahçede, bahçede, bahçede. Bahçede, bahçede, bahçede. Bahçeye gel, bahçeye. Ha, Hakan bak gel. Şu kamyon var ya, onun içinde bak. Burada bir katil çıkmazsa tabii ki şöyle. Bak kamyonun en arkasında bak şurada. What? Sabrina yok. Vallahi billahi yok. Sabrina yok aga. O zaman Sabrina gitti, Craft geldi o haritaya. O zaman şansına küstü. <laughs> Gitmiş Sabrina. Ben buradan almıştım bıçağı. Bak şu katil çıktı, biz adamın üstüne gidiyoruz. Allah Allah ya. Şu taktiğimiz efsanevi bizim. Şöyle arkada dururuz. Hatta şöyle düşmeye çalışırız. Hadi bakayım, burada beni kimse kimse bulamaz burada beni. Efsane yere girdim.
Şerif'in tabancası düşmüş mü baksana. Ona göre alayım da vurayım. Hemen bitsin. Nerede? Şerif'in tabancası.
Herifin tabancası hala yaşıyor.
Yaşıyor mu? Tamam. <gasps> Lan görüyordu oğlum. Oğlum çok kötü görüyorum. Ben o adama bakıyorum, adam bana bakıyor şu an. Efsane bir yer var. Ben bu bir yere çıktı üst. Anam burada. Lan! <laughs> 2 dakika süresine bakayım dedim, öldüm ya. Ölmemiş miyim? Ölmüşüm ya. Son anda ölmüşüm var ya. Son ya. Neyse. Gelin bitirek, 12 dakika oldu. Gelin bitirek.
Ama benim de.
Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.